Hadi görüşürüz.
Birinci yılı, birinci yıl dönümüdür. Cumhuriyet Halk Partileri olarak on yedi yirmi beş Aralık tarihlerinde ortaya dökülen pislikleri, yolsuzlukları, hırsızlıkları unutmayacağız ve unutturmayacağız.
Yolsuzluğa hayır! Yolsuzluğa hayır!
Suçların korunup kayrılmasını ve aklanmaya çalışılmasını daima gündemde tutacağız. on yedi Aralık'tan bu yana Türkiye'yi içine girdiği hukuksuzluk fırtınasından çıkarmak için A K P iktidarının hiçbir çalışması olmamıştır, aksine üstünü örtmeye çalışmıştır. Yapılan yolsuzluk ve hırsızlıkları gizlemek üzere anayasal değiş- yasal değişikliklere gidilmiştir. Meclislere getiren torba yasalarla hukukun üstünlüğü torbaya hapsedilmiştir. Aksine hırsızlık ve rüşvetin üzeri iktidarın gücü kullanılarak kalın bir sis perdesiyle örtülmüştür. İktidar bu konuda büyük bir yüzsüzlük içindedir. Yapılanların yanına kar kalacağını, hırsızlıkların ve yolsuzlukların unutacağını sanmaktadır. Halbuki on yedi yirmi beş Aralık yolsuzluk ve rüşvet olayları bir deprem fırtınası gibi Türkiye'yi şiddetle sarsmış, hem halkın vicdanında derin yaralar hem de siyaset platformunda geniş çatlaklar meydana getirmiştir. Türk demokrasisinin temelinde yargı, Türk demokrasisinin temelinde yaralanmıştır. Söz, e, söz konusu soruşturmanın rafa kaldırılması yargıya olan güveni neredeyse ortadan kaldırmıştır. Kuvvetler ayrılığı ilkesi ayaklar altına alınmıştır. Devletin öncelikleri arasında yolsuzluk ve rüşvetle mücadele etmek ve toplumun devlete olan güvenini arttırmak için yasal düzenlemeye acilen ihtiyaç vardır. Yolsuzluk ve rüşvet operasyonları sonrasında görevlerinden istifa eden haklarında soruşturma komisyonu kurulan dört bakan için yayın yasağı getirilmiştir. Yasağı hoş göstermek için soruşturmanın gizliliği, masumiyet karnesi, yargısız infaz hay, olmayan haysiyetin çiğnenmesi gibi gerçeklerin arkasına sığınılmıştır. O günlerden bu yana A K P iktidarı hukukun üstünlüğünü tamamen rafa kaldırmıştır. Hakkın ve adaletin tecellisini önlemek maksadıyla hukuki süreci tıkayacak, soruşturma safhalarını sakatlayacak tedbirlere başvurmaya başlamıştır. Tekrar söylüyorum. Yapılan yolsuzluk ve hırsızlıkları gizlemek üzere yasal değişikliklere gidilmiştir. Meclise getirilen torba yasalarla hukukun üstünlüğü gizlenmeye çalışılmıştır.
A K P on yedi yirmi beş Aralık yolsuzlukları karşısındaki icraatı yargıya yönelik sivil, yeni bir sivil darbedir. A K P iktidara geldiğinden bu yana süren yolsuzluk, rüşvet, adam kayırmacılık, hukuksuzluk gibi sayısız kirli icraatla hükümet bacasından salınan kötü kokular demokrasimizi zehirlemiştir. Zehirlemekle kalmamış, devlet çarkını işlemez hale getirmiştir. İşte A K P'nin ileri demokrasi anlayışı budur. A K P iktidarının kayırmacı, diktacı, dayatmacı icraatlarını hep hatırda tutulması için çabalayacağız. Günü geldiğinde bunların hesabını A K P'den bir bir soracağız. Haziran ayında yapılacak seçimlere milletimizin bunları göz önüne alarak sandığa gitmesini sağlamak için elimizden ne gelirse yapacağız. Türk halkı olarak yapılan bunca haksızlıklara, hırsızlıklara engel olmak ve hesap sormak Cumhuriyet Halk Partisi'nin görevidir. Buna sizlere hepinize saygı duyuyorum, sevgiyle selamlıyorum, hepinize teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek.